on dokuz Aralık Perşembe günü Galatasaray Televizyonu ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Futbol takımımızdan, basketbol takımımızdan ve diğer branşlarımızdan pek çok haberle karşınızda olacağız. Önce tabii her zaman olduğu gibi futbol takımımızla başlıyoruz. Hem ligde hem Avrupa'da önemli başarılara imza atıyor Galatasaray futbol takımımız. Mağlubiyet yaşamayan tek takım olarak da dikkat çekiyor.
Namağlup lider Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında konuk ettiği Trabzonspor'u uzatmada bulduğu golle dört üç yenerek zirvedeki puan farkını korudu. Bu sezon Süper Lig'de kırk bir puan toplayan Aslan Lig tarihinin bu aşamalardaki en yüksek sayısına ulaştı. Takımımız Süper Lig tarihinde Trabzonspor'la olan rekabetinde en fazla gole sahne olan galibiyetini Ekim iki bin dokuzdan sonra yine tekrarladı. Ali Şahin Yılmaz'ın kendi kalesine attığı gol Süper Lig tarihinde Galatasaray'ımızın Trabzonspor ağlarına gönderdiği en geç gol olarak kayda geçti. Süper Lig tarihinde bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonundan bu yana ikinci kez bir sezonun ilk yarısındaki üç büyük maçı da kazanan Aslanlarımız Beşiktaş'a iki, Fenerbahçe'ye üç ve Trabzonspor'a dört gol atarak bu karşılaşmalarda en fazla gol attığı sezonu yaşıyor. Takımımız Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı on dokuz maçta mağlup olmadı. Resmi müsabakalarda son yenilgisini UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında İsviçre temsilcisi Young Boys karşısında yaşayan Sarı Kırmızılı ekibimiz, yirmi yedi Ağustos'taki mücadeleden sonra çıktığı on dokuz maçta on dört galibiyet ve beş beraberlik aldı. Galatasaray'ımız bu sezon yerel liginde ve Avrupa Kupalarının lig aşamasında mağlubiyet yaşamayan tek takım konumunda. Aslan on altı galibiyet alırken beş de beraberlik elde etti. Bu sezon Avrupa'nın on büyük liginde en fazla duran top golü atan takım da Galatasaray'ımız oldu. Sarı Kırmızılı ekibimiz serbest vuruştan altı, kornerden beş, taç atışından ve penaltıdan üçer olmak üzere on yedi gol attı. Galatasaray'ımız bu sezon şu ana kadar Süper Lig'in en çok gol atan, en çok gol pozisyonuna giren, gol beklentisi yüksek takımı olarak öne çıkıyor. Süper Lig'de bütün büyük maçları kazanan Aslan, namağlup bir şekilde hem ligde hem de Avrupa'da lider olarak yoluna devam ediyor.
Sıradaki haberimizde rekorların adamına gideceğiz. Bu isim Okan Buruk'tan başkası değil sevgili seyirciler. Galatasaray'ımızın başında çıktığı büyük maçlarda rekor kırmaya devam ediyor.
Galatasaray'ımızda üçüncü sezonunu geçiren teknik direktörümüz Okan Buruk, büyük maçlarda istatistiklere damga vurmaya devam ediyor. Galatasaray'ımızın başında şimdiye dek toplam on beş kez Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'la karşılaşan Okan Buruk, bu maçların on birinden galibiyetle ayrıldı. Okan Buruk Beşiktaş'a karşı çıktığı beş maçta dört galibiyet bir mağlubiyet, Fenerbahçe'ye karşı çıktığı beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet, Trabzonspor'a karşı çıktığı beş maçta ise dört galibiyet, bir beraberlik elde etti. Buruk toplamda on beş maçta on bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet elde etti. Okan Buruk Süper Lig tarihinde Galatasaray'ın başında Trabzonspor'u üst üste dört maçta mağlup eden ikinci teknik direktör oldu. Ayrıca Okan Buruk Süper Lig tarihinde en az yedi derbide görev yapan teknik direktörler arasında en yüksek galibiyet yüzdesinin sahibi konumunda. kırk bir puana ulaşan Okan Buruk, Süper Lig'de ilk on beş haftada kırk artı puan barajını geçen ilk teknik adam olarak yeni bir rekor daha kırdı.
Sevgili seyirciler, sıradaki haberimizde kulübeden gelerek büyük bir fark yaratan, maçlarımızda gerçekten de üç puanı almamızda önemli skor e, katkısı bulunan Michy Batshuayi'nin performans haberine gideceğiz. Batshuayi oyuna dahil olduğu maçlarda fark yaratmaya devam ediyor.
Kurtarıcı Batsman. Süper Lig'in on altıncı haftasında Galatasaray'ın Trabzonspor'u konuk ettiği ve dört üç yendiği müsabakada Sarı Kırmızılıların Belçikalı futbolcusu Michy Batshuayi rakip fileleri havalandırdı. otuz bir yaşındaki futbolcu böylece bu sezon Süper Lig'deki gol sayısını beşe çıkarırken Batshuayi Avrupa Kupalarında da iki gol kaydetti. Michy Batshuayi bu sezon Süper Lig'de oyuna sonradan dahil olduğu maçlarda ise en fazla gol atan oyuncu oldu. Belçikalı golcü Atakaş Hatayspor, Samsunspor, Sipay Bodrum Futbol Kulübü ve Trabzonspor maçlarında takımına üç puanı getiren isim olurken yirmi üç maçta yedi yüz beş dakika sahada kaldı.
Galatasaray'ımızın Belçikalı futbolcusu Michy Batshuayi, Trendyol Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olmak istediklerini Trabzonspor maçının ardından Rams Park'ta açıkladı.
Galatasaray'ın Belçikalı santraforu Michy Batshuayi, Trendyol Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Kulübümüzün sosyal medya hesaplarından yayınlanan videoda Batshuayi'nin Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında dört üç kazandığımız Trabzonspor maçı ile ilgili görüşlerine yer verildi.
Trabzonspor müsabakasında penaltıdan attığı gole değinen tecrübeli santrfor, "Çok mutluyum çünkü çok önemli bir goldü. Taraftarımızın önünde gol attığım için çok mutluyum ve kazandık" diye konuştu. Gol anonslarının ardından yaşadığı duyguyu anlatan Batshuayi, "Mükemmel, bunu seviyorum. Sadece bunun için gol atıyoruz sanki. Tüm stadyumun adımı söylemesi çok gurur verici ve iyi hissettiriyor" ifadelerini kullandı. Batshuayi attığı golden sonra sosyal medyada yer alan taraftar görüntülerinin izletilmesi üzerine çılgınca, "İşte bu yüzden Türkiye'yi seviyorum. Çünkü futbol burada çok seviliyor. Bu çok güzel bir şey. Bu tür videoları çok seviyorum. Beni motive ediyor" şeklinde görüş belirtti. Maç sonunda kendisiyle büyük sevinç yaşayan Berkan Kutlu ile iyi anlaştığını aktaran otuz bir yaşındaki santrfor, "Benim adıma çok sevindi. Benim için son maç çok zorluydu. Berkan Fransızca bildiği için çok iyi bir ilişkimiz var. O çok iyi biri. Maçtan önce gol atacağımı hissettim. Berkan ve Mertens de gol atacaksın dediler. Penaltı olunca topu aldım ve golü attım. Bu yüzden takım arkadaşlarımı seviyorum" değerlendirmesinde bulundu. Trabzonspor maçında doksan artı sekizinci dakikada Ali Şahin Yılmaz'ın kendi kalesine attığı gol ve dört üç kazanmamızı sağlayan pozisyon içinde olan Batshuayi o anları şöyle anlattı. "Golü ben değil rakibin defans oyuncusu attı. Ancak benim sayemde oldu. Serbest vuruşun kullanılmasını bekliyordum. Bulunduğum yerde kimsenin olmadığını gördüm. Bu nasıl olabilir diye koşmaya başladım. Top bana doğru geliyordu. Biri beni itti. Topa dokunmayı denedim ama dokunamadım. Sonra topun kaleye gittiğini gördüm. Herkes bana koşuyordu. Harika bir geceydi. Umarım kazanırken bir daha bu kadar zorlanmayız" dedi. Sarı kırmızılı futbolcu taraftara verdiği mesajda lig şampiyonluğu ve UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmak için her şeyi yapacağız diyerek sözlerini tamamladı.
Florya'da doğdu, Rams Park'ta ise büyümeye devam ediyor. Kimden bahsediyorum? Yunus Akgün'den bahsediyorum sevgili Galatasaraylılar. Genç yıldızımız, Galatasaray'ımızın evladı, sarı kırmızılı taraftarlarımızı büyülemeye devam ediyor.
Yunus Akgün durdurulamıyor. Galatasaray'ımızın bu sezon parlayan yıldızı Yunus Akgün gollerine devam ediyor. Avrupa Ligi'nde altı maçta attığı beş golle turnuvanın en çok gol atan ilk üç oyuncusundan biri olan Yunus, seriyi ligde de sürdürdü. Trabzonspor maçına bir nefis asist, bir de ceza sahası dışından mükemmel golle damgasını vuran yirmi dört yaşındaki futbolcumuz, böylece üst üste Sivasspor ve Malmö deplasmanlarının ardından Trabzonspor maçını da boş geçmedi. Son üç maçta üç gol iki asistle oynayan Yunus, bu sezon dokuz gol üç asistle on iki gole katkı verdi. Yunus Akgün, Şubat iki bin on dokuzdan bu yana iç sahadaki bir Süper Lig maçında Trabzonspor'a ceza sahası dışından gol atan ilk Galatasaraylı oyuncu oldu.
Trendyol Süper Lig'de on yedinci hafta maçlarını yönetecek hakemler belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre ligde bu hafta görev alacak hakemler şu şekilde. yirmi Aralık Cuma saat yirmi, İKAS Eyüpspor Fenerbahçe, Emre Kargın. yirmi bir Aralık Cumartesi saat on altı, Net Global Sivasspor, Reeder Samsunspor, Ali Şansalan. Saat on dokuz, Beşiktaş, Corendon Alanyaspor, Cihan Aydın. yirmi iki Aralık Pazar saat on üç otuz, Gaziantep Futbol Kulübü, Onvo Antalyaspor, Oğuzhan Çakır. Saat on altı, Göztepe, Çaykur Rizespor, Zorbay Küçük. Bellona Kayserispor Galatasaray, Mehmet Türkmen. Saat on dokuz, Trabzonspor, Spey Bodrum Futbol Kulübü, Ozan Ergün. yirmi üç Aralık Pazartesi saat yirmi, Atakaş Hatayspor, Adana Demirspor, Direnç Tonusluoğlu. Saat yirmi, Rams Başakşehir, Kasımpaşa, Alper Akarsu. Basketbolda güzel bir habere gideceğiz. Galatasaray Çağdaş Factoring kadın basketbol takımımız Eurocup Women Playoff ikinci maçında Kızıl Yıldız'ı mağlup ederek üst tura yükseldi. Sarayın Sultanları hata yapmadı. Galatasaray Çağdaş Factoring Eurocup Women Playoff birinci turu ikinci maçında Kızıl Yıldız'la karşı karşıya geldi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan maça Galatasaray'ımız Julie Vanloo, Gökşen Fitik, Cecilia Zandalasini, Brianna Fraser ve Li Yueru beşi ile başladı. İlk periyodu yirmi üç on altı ile geçen takımımız ilk yarısı İlk periyodu yirmi üç on altı ile önde geçen takımımız ilk yarıyı ise kırk beş otuz yedi ile tamamladı. Üçüncü periyotta rakip takım altmış dört altmış iki ile öne geçse de takımımız maçı seksen iki yetmiş beş kazandı. Bu sonuçla takımımız rakibiyle oynadığı iki maçı da galip bitirerek adını son on altı turuna yazdırdı. üç basketbolcumuzun çift haneli sayı ürettiği maçta Li Yueru yirmi dört sayı on bir reboundluk performansıyla galibiyette öne çıkan isim oldu. Onu yirmi bir sayı ve beş reboundluk istatistiğiyle Brianna Fraser takip etti. Zandalasini ise on sayılık katkıda bulundu. Maçın ardındansa kanalımıza özel açıklamalar yapıldı.
Ya Euro Cup playoff oynuyoruz. Her maç zor. Ya orada mükemmel oynadık. O, o- yani çok farklı kazandık. Ama çok tehlikeli bir takım olduğunu biliyoruz. Yani oyuncular da biliyor. Onlar da oynadılar, hakkını verdiler. Oradaki farkın bir rahatlığı olmuş olabilir. Dönem dönem defansta basit hatalar yaptık. Ama turu geçtiğimiz için çok mutluyum. Oyuncuları tebrik ediyorum. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Desteklerin artarak devam etmesini bekliyoruz. Söylediğimiz gibi önümüze bakacağız.
I think it was exciting. Uh, they showed a really good game, but we fought back and uh, showed a good uh, Offensive comeback and defensive as well. So I'm proud of our team. I think we made them uh, difficult game. Also, they made it a little bit difficult for us, but win is win, and we're happy to move on.
It was a tough game, uh, but we knew that it would be tough. And um, yeah, I mean, we did the job. It wasn't the best game. It wasn't the most pretty game we played, but, you know, we fight. Uh, we have a great fan base that pushes us. And, you know, it's one step closer to our goal, and that's reaching the final.
Kadın basketbol takımımız üst tura yükseldi. Erkek basketbol takımımız da aynı şekilde Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde üst tura yükseldi sevgili seyirciler. Rakipler de belli oldu. Sarayın Sultanları'nın son on altı turundaki rakibi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Eurocup Women finalinde karşılaştığımız Fransız ekibi Asvel Feminin oldu. Galatasaray Çağdaş Factoring eşleşmenin ilk maçını sekiz veya dokuz Ocak tarihlerinde İstanbul'da, rövanş karşılaşmasını ise on beş veya on altı Ocak tarihlerinde Lyon'da oynayacak. Galatasaray erkek basketbol takımımızın Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde play-in rakibi de belirlendi. Yenilmez Armada Fransa temsilcisi Saint Quentin'le karşılaşacak. Basketbol Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş normal sezonunda D grubunu ikinci olarak tamamlayan takımımız gerekmesi halinde üç maç üzerinden oynanacak seride ev sahibi avantajına da sahip olacak. Birinci maç yedi veya sekiz Ocak'ta İstanbul'da, ikinci maç on dört veya on beş Ocak'ta Saint Quentin'de, gerekmesi halinde üçüncü maçsa yirmi bir veya yirmi iki Ocak'ta İstanbul'da gerçekleştirilecek. Ve bir transfer haberine gideceğiz sevgili seyirciler. Galatasaray erkek basketbol takımı adına Michael Young, yani Amerikalı uzun forvet takımımıza dahil edildi. Yenilmez Armada'ya Amerikalı forvet. Galatasaray erkek basketbol takımımız kadrosunu Amerikalı uzun forvet Michael Young'la iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu sonuna kadar anlaşarak güçlendirdi. Geçtiğimiz sezon ligimizde Bursaspor formasıyla izlediğimiz tecrübeli oyuncu Michael Young, beş Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Amerika'nın Pittsburgh şehrinde dünyaya geldi. N C A A'de oynadığı dört yıl boyunca her sezon istatistiklerde artış kaydeden Michael Young, kolej kariyerinin son senesinde otuz üç maçta on dokuz nokta altı sayı, altı nokta sekiz rebound, iki nokta yedi asist istatistikleriyle sahada yer aldı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte ise Bursaspor Info Yatırım formasıyla Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde rakibimiz olan Michael Young, yirmi dokuz Basketbol Süper Ligi karşılaşmasında on üç nokta bir sayı, beş nokta dokuz rebound, üç nokta bir asist, yüzde elli altı nokta dokuz saha içi isabeti ortalamasıyla mücadele etti. Bursaspor formasıyla Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde de altı maçta forma giyen oyuncumuz dokuz nokta sekiz sayı, beş nokta sekiz rebound, bir nokta yedi asist ortalamalarıyla performans sergilemişti.
Son haberimiz Ege'den gelecek. Kuşadası Galatasaray Taraftarlar Derneği her sezon böyle halı saha turnuvaları düzenli, düzenliyor. onuncu geleneksel halı saha turnuvası organizasyonu erken yaşta kaybettiğimiz Ultra Aslan Kuşadası temsilcisi Yaşar Bilir adına düzenlendi.
Saha turnuvamızı erken yaşta kaybettiğimiz sevgili kardeşimiz Yaşar Bilir anısına gerçekleştiriyoruz. Bu turnuvamızda dernek olarak Yaşar Bilir'e adadık. E, turnuvanın geliriyle de e, Yaylaköy Okulu'nda bir Yaşar Bilir kütüphanesi yapılacak. Ayrıca biz de Kuşadası Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak Kuşadası İlköğretim Okulu'nda bir kütüphane hazırlıklarına başladık. Onu da yine Yaşar Bilir kardeşimiz anısına biz yapacağız. İnşallah onların açılışlarında e, sizi bekleriz.
Kuşadası Galatasaray Taraftarlar Derneği'ne bugünü abime ithaf ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Kendilerinde dediği gibi Kuşadası'nda Yaşar Bilir demek Galatasaray demekti. Ölene kadar seveceğim, ölürken dahi seveceğim derken yalan söylemiyormuş, şaka yapmıyormuş. Galatasaray sevgisiyle birlikte bu mirası bizlere bırakarak aramızdan maalesef.
Türkiye Galatasaray'dır diyoruz ama e, biz Ultra Aslan olarak da Yaşar abimizin emanetini en iyi şekilde taşıyoruz. Ve e, şu anda arkanızda onlarca insan gerçekten Yaşar abinin de, Yaşar abimizin de çok bize emaneti. Biz de onlara emanetiyiz ama çok güzel dostluklar, çok güzel aile ortamı yetiştiririz bir kez daha görüyoruz. Özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ailemize çok teşekkür ediyoruz. E, kütüphanelerde de nice e, kardeşlerimiz hem Galatasaray hem de Yaşar Bilir'i tanıyarak yetişecekler bu vesileyle.
İlk başta Belediye Başkanımız Sayın Ömer Güney'in size saygı ve selamlarını getirdim. Ee, vekil olarak buradayım. Yaşar Bilir kardeşimize e, tekrardan acılı ailesine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugün düzenlenmiş olan turnuva içinde emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Adının yaşaması için hepimiz el birliğiyle yapmamız gereken, üzerimize düşen ne varsa yapacak olduğumuzdan hiçbir kimsenin şüphesi olmasın.
Merhum Yaşar Bilir abimize Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz sevgili seyirciler. Bu organizasyonun geliri Yaylaköy İlköğretim Okulu ve Kuşadası İlköğretim Okullarında Yaşar Bilir Kütüphanesi yapılmak üzere bağışlanacak. Bu notu da ekleyelim. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.